26. haftadan hepinize merhabalar. Şimdi bebeğiniz 35 santim ve 910 gram kadar oldu. Buradaki en önemli şey gözdeki görme tabakası oluyor. Yani gece gündüzü ayırt etmeye başlıyor. Göz kapaklarını hissediyor, açıp kapanmaya başlıyor. Bebek bu haftada daha bilinçli tepkiler verir. Yani gürültü irkilir. Yani bir AVM gezdiğiniz zaman bebeğiniz size hemen tepki verebilir. Annede de 26. hafta ile beraber şişmeler artabilir, kaburgalarda ağrılar olabilir, rahimde kasılmalar, gevşemeler olabilir. Normaldir. Bunların bir kısmını gebeler hissederken bir kısmını yoğun bir ağrıyla başvurabilir. 26. haftaya gelirken acillerde ne anlatırsak size, yani bu hafta neyse doktora başvuralım. Bir, erken doğumu bilin, ne demek olduğunu erken doğum tehdidini, bir de tansiyon yüksekliğini bilin. Tansiyon yüksekliğinde çok şiddetli baş ağrısı, mide bulantısı ve tansiyonunuzun 13'e 9 olduğunu görürsünüz. Erken doğum içinde de şöyle oluyor. Çok ciddi ağrılar hissedersiniz ve bu ağrılar düzenli olur. Bu da erken doğum tehdidinin başka bir şeklidir. Hemen muhakkak doktorunuzla iletişimde olun. Şimdilik görüşmek dileğiyle 27. videoda görüşelim. Hoşça kalın.